Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar efendim. Güzel bir hafta olsun diyorum öncelikle hayatım.
Aynen öyle, güzel bir hafta olsun.
Güzel bir iki bin yirmi beşin son aralığı diliyorum arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Her şey, evet.
Güzel haberler alacağınız bir ay olur.
İnşallah yeni yıl huzur, mutluluk getirir. Öyle hayatım inşallah, hadi bakalım.
İnşallah. Ne yapalım? İşlerimizi halledelim bugün.
İşlerimizi halledelim. Evimizi temizleyelim biraz.
Hava da güzel.
Hava da güzel. Çok yağmur da yok. Güneş de yok.
Hava biraz açık gibi, kapalı gibi.
Aynen.
Şöyle.
Hadi bakalım, güzel bir hafta olsun dileyelim.
İnternetimiz hala gelmedi bu arada.
Evet ya, az önce aradım, tekrar bağlanamadım müşteri hizmetlerine.
Gelmedi. Niye gelmiyor ya?
Bölgede yaşanan diyor bilmem neyli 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 sıkıntılardan dolayı diyor saat on altı sıfır sıfıra kadar internet verilmeyecek diyor. Bakalım.
Yine gelmedi. Şu tişörtün
Tişörtüm kalite değil mi? Şu taraf düşüyor niyeti. Şunu katlıyorum hep şöyle ama.
yazısı daha önemli ya bizim için.
Ha, yazısı mı? Ha, tabii ki yazı önemli. King.
Vay be.